İkinci soruda kelime bilgimiz ölçülmektedir. Seçenekler incelendiğinde seçeneklerde sıfat yapıları verilmiştir. Adana seçeneğinde attainable, elde edilebilir, ulaşılabilir. Bursa seçeneğinde dedicated, kendini adamış, adanmış. Ceyhan seçeneğinde suitable, uygun. Denizli seçeneğinde sophisticated, gelişmiş, karmaşık. Edirne seçeneğinde endurable, katlanılır, çekilir anlamına gelmektedir. Soru kökünde henüz tamamen anlaşılmamış koklama duyusu, tatma hissinden çok daha gelişmiş, karmaşıktır demektedir. Bu yüzden doğru seçenek Denizli seçeneğidir.